İnsanoğlu madendir, insan madendir. Yani o madeni bulmak. Sizin bu anlattıklarınızda aslında bizde şu var. Biz bir madeniz. Sadece siz onun farkına vardırıyorsunuz. Bir e, demin bir soru sormuştum. Onu unutmamak için de arada kaynatmayalım.
Tabii.
Çünkü ben sizin e, romanınızı bekliyorum. İlk denemeniz olacak herhalde inşallah.
Bu şey de hemen cevap ver.
Siz bu madenli, insanoğlunun madenliğini kendine farkına var diye binlerce program yaptınız. Gezdiniz insanlara, sen bir madensin farkına var dediniz. Kitaplar yazdınız. Bu roman öyle bir şey mi olacak? Nasıl olacak? Ben meraklıyım.
Valla tam, tam da öyle bir şey olacak. Yani onun hakkında pek konuşmak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim, bu virüs meselesi başladığında Ramazan'dan önce aldım bilgisayar. Dedim ki bak bu bir fırsattır. Hadi bismillah, vaktim yok diyordun, yaz. Başladım yazmaya, güzel de gidiyor. Birkaç kişiye bahsettim, bir iki kişiye bir bölümler okudum falan, kaldı. Onun için çok bahsetmek istemiyorum.
Nazara geldi.
Ha. Bitecek Allah izin verirse ama derdim tam buyurduğunuz gibi bir iş olmaz. Yani bu kitap biraz şunu anlatacak. Dünyada yalnız değiliz. Her şeyin her şeyle bir irtibatı var. Ee, her şeyin bir başka şeyden alacağı, bir başka şeye vereceği var. Muhabbet bulaşır, maraz da bulaşır. Ya bu keyifli bir kitap olacak. Güzel bir şey olacak inşallah. Dua edin. Allah yeter ki o yazacak imkanı versin. Çekildiğimiz köşede onu bir tamamlayabilelim. Ben de istiyorum. Eylül'e falan inşallah yetişir. Niyazım o. Bir, bir şey daha sordunuz.
Romanı sordum abi. Bir de bir, bir denemeniz daha vardı sanki çıkacaktı ondan önce. Çıktı mı o kitap?
Vallahi hiçbir zaman hiçbir şey çıktı.
Çıktı, evet.
Öbürü daha çıkmadı.
Eylül gibi sanki bir...
Ya bana kalsa hani bu şey, roman Eylül'e çıkacaktı. Öbürü Mart'a çıkacaktı. Sonra dedik ki bu Mart'a çıksın falan ama bana kalmıyor.
Şimdi şey diyorlar ya abi, Türkler e, ayakta ölür, yatarak ölmez. Şimdi size bu bahçeyi budamak, işte ağaçları budamak falan yakışmıyor. Size tebliğ yakışıyor. Hani ne kadar çekilseniz de e, oyunda olmanız lazım.
Ya eyvallah. Allah razı olsun.
E, bu yüzden de çok sıkıntı çektiğinizi bilmiyorum. Vicdanen çekmezsiniz, onun farkındayım. Çünkü e, sosyal medyada devlet, millet meselesi olunca e, hem yazarlığınız da dahil direkt lafı gediğine koyuyorsunuz. Hiç kimseden çekinmeden. Bu yüzden de bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu son süreçte e, virüsü en iyi yöneten ülkelerden biriyiz Cumhurbaşkanımız sayesinde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunun altında çiziyorsunuz. Hep e, Twitter'dan olsun, sosyal medyadan paylaşımlarınız olsun. Ama Türkiye'de bir sıkıntı var. Yani e, ölmeye mi sevinen tipler var yoksa bu nedir abi? Bu bizdeki hastalık nedir? Onu çözmüş değiliz. E, virüste başarılısın. İHA'larla, SİHA'larla şu anda e, terör örgütlerinin kafasını çıkaramıyor. Yok denecek kadar azaldı.
Evet.
Allah devletimizden razı olsun.
Amin.
Bu noktada da sen üstüne basa basa abi her sefer bunu söylüyorsun. Dertleri nedir? Senle, milletle, devletle.
Son soruyu da böyle soralım abi.
Şöyle acı, üzücü ama dertleri zannediyorum ki bu toprağı sevememek. Bu milleti sevememek. Bu devleti sevememek. Dertleri bu. Ee, bakın biz bir milletiz. Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Süllisi, Sünnisi. O partilisi, bu partilisi. Hakikaten bir milletiz. Buna tamam demişiz. Ama kendisini bunun dışında görenler var. Başka bir yere koyanlar var. Bu toprakların asıl sahibi olarak. İşte bak hala Menderes merhumu hatırlatarak oturduğu köşeden eline aldığı o kalemle tehdit savurmaya çalışanlar var mesela. Hmm diyor. Sermayenin içinde var böylesi. Entelijansiyada var. Sanat camiasında var böylesi. Bunlar ayrı bir yerde duruyorlar ve kendilerinin olmayan bir Türkiye'ye tahammülleri yok. Kendilerinin yönetmediği bir devleti benimseyebilecek durumda değiller. Arıza tipler. Arıza tipler yani tabiri amiyaneyle. Bunların şifası da yok. Yani Cenab-ı Hak'tan şifa dilerim bunlar ama yok. Mesela ya yanlış eleştir. Biz de eleştiriyoruz. İktidarın yanlışı yok mudur? Bin tane yanlışı vardır. Ya fakat lan doğrusuna da helal olsun ne güzel yaptınız demeyi bil. Öyle değil mi? Şimdi Sağlık Bakanı Allah razı olsun Fahrettin Koca müthiş bir
Bütün dünya konuşuyor abi Türkiye.
ufuk ve perspektif ortaya koydu. İnsanlar insaflı gavur alkışlar ama insafsız Müslümana bravo dedirttiremez.
Evet.
Bak şimdi Çanakkale Müzesi'ndeyiz. Çanakkale'de Osmanlı'nın gayrimüslim tebaasından beş yüz on yedi kişi falan var. Osmanlı için can veriyor. Adam Türk değil, Müslüman değil, hiçbir şey değil. Ama buraya bir aidiyet hissediyor. Burayı seviyor ve ölüyor. Burası için ölüyor. Diyorum ki bazen Osmanlı'nın gavuru şu zamanın bazı Türklerinden daha fazla Türkmüş. Şu zamanın bazı Müslümanım diyenlerinden daha fazla Müslümanmış. Şimdi niçin böyle söylüyorsun? Ya Diyanet İşleri Başkanı çıkıp ayet okuyor, o ayeti okursan bilmem kimler incinir diyor. Ben şimdi dünkü gavurun böyle bir derdi yoktu. Bak bugün bunu diyenler Müslüman filan. Baro kalkıyor bir şeyler yapmaya çalışıyor falan. Ne oluyoruz? Devlet evde kalalım diyor hafta sonu. Diyorlar ki aslında bir şey yok da şunun için böyle böyle yapıyor. Hadi diyor dışarı çıkalım. Aslında sıkıntı çok da diyor. Ekonomiyi düzeltmek için mecbur böyle yapıyor. Ne yapsan yaranamazsın. Çünkü niyet hakikaten üzüm yemek falan değildir. Burada sopa, fellik fellik bağcı arıyorlar.
Ama bulunca da yapıştırıyorlar. Buna gerek yok. Bunu anlatamıyoruz işte. Aslında böyle bir derviş tarafımla bakıyorum. Bunlar bizim kardeşlerimiz diyorum ya. Aldatılmış, ahmak, gerizekalı ama bizim kardeşimiz. Anlatabildim mi? Ve bunların hidayet içinde dua ediyoruz, seviyoruz falan filan. Fakat zorla diyorlar ya beni sevme diyor ya. Zorla beni sevme. Yani işte şuraya gelince bu toprağı seviyorsan bunu sevmeyeceksine gelince tercihimizi bu topraktan yana koyuyoruz. Bu devleti seviyorsan bunu sevmeyeceksine gelince devletten yana, milletten yana koyuyoruz biz tavrımızı. Ama Cenab-ı Hak onlara da hidayet versin. Şifasızdırlar. Hakikaten şifaları yoktur. Kendilerinin olmayan bir Türkiye'de yaşamak istemezler. Kendilerini yönetmediği bir devleti sahiplenemezler. Kendilerine benzetemedikleri bir milleti insandan saymazlar. Falan böyle acayip bir güruh. Ellerine bir daha zor fırsat geçer onların yalnız. Yani azalarak bitiyorlar.
Evet.
Bitecekler inşallah.
İnşallah, inşallah.